bin dokuz yüz yetmiş yılından beri M H P'liyim ve ülkücüyüm. Ee, sonra bu son neredeyse on yıl oldu herhalde. Devlet Bahçeli ile yollarımızı ayırdık. Ama şöyle günahlarım da var M H P'nin içindeyken. Devlet Bahçeli M H P'nin genel başkanı olsun diye Alparslan Türkeş ölünce hani kim genel başkan olacak diye o zaman da e, Devlet Bahçeli M H P'nin genel başkanı olsun diye epey bir uğraşmışlığım var. Katkım olduğunu da söyleyebilirim. Yani o delegeleri etkileme anlamında falan. E, pişmanım. E, ama uzmanlık alanım neredeyse Devlet Bahçeli. Yani böyle onun siyasi her adımını izliyorum, biliyorum. E, epey bir konuşmuşluğumuz var, bakış açısını falan. En son işte geçen sene mi, iki yıl evvel beni bir liste yayınladı.
Hımm.
Benim de ismim var.
Gazetecilerin de olduğu bir liste konuşmuştuk sizinle.
Yani gazetecilerin olduğu bir liste. Benim de ismimi yayınladı. Bizden işte hesap mı soracakmış, takip ediyorum falan gibi böyle o noktaya geldik. yirmi yedi yıldır M H P'yi yönetiyor. Böyle normal aklı başında bir insan ya bu Devlet Bahçeli ne yapmış, ne demiş diye okusa vallahi kafayı yer. Kafayı yer ya. Ya dün başka demiş, ya neler demiş mesela şeye. Recep Tayyip Erdoğan'a hain demiş. Seni ve yedi sülaleni yargılayacağım demiş. Senden hesap soracağım demiş. Sen vatan hainisin demiş. O da buna neler demiş. Sonra dönmüş başka başka sürekli şey. Türkiye'de siyasi istikrarsızlık abidesi Devlet Bahçeli. Ya bu kadar istikrarsız bir siyasetçi olur mu? Yani bir gün önce öyle, bir gün sonra böyle. Onun için artık böyle gazetecilere de acıyorum vallahi.
Doğru.
Kafayı yediler ya. Bu ne demek istedi? <laughs> Twitter'dan ne dedi? Yok bilmem ne.
Sürekli herkesin hedefinde olan gazeteciler.
<laughs> Yok yani şey, o ne yapsın garipler? Onlar da oradan bir yorum çıkarmaya uğraşıyorlar.
Aynen.
Benim Devlet Bahçeli hakkındaki şeyim şudur, teşhisim. E, duyarsa çok kızar. Hani zaten kızgın bize de. Devlet Bahçeli en çok sevdiği şey o genel başkanlık koltuğu. O şöyle bir palavra atıyor devlet. Efendim önce ülkem, sonra partim, sonra ben.
Hı.
Yalan. Önce benim genel başkanlık koltuğum, sonra benim genel başkanlık koltuğum, sonra ölünceye kadar benim koltuğum. Birinci şeyi bu. E, hayat amacı bu.
İkincisi, e, vallahi ikincisini biraz A K P'ye esir. Niye esir? En bildik şey Sinan Ateş dosyası. Çünkü Sinan Ateş e, bir yerde e, Ülkü Ocakları Genel Başkanı iken Devlet Bahçeli'nin sağlığına bir şey olursa kim genel başkan olur dediği için öldürüldüğünü tahmin ediyorum. Yani o laf yüzünden öldürüldü. Bunun o genel başkanlık makamını tartışılması sonra da hükümetin elinde o dosyayla ilgili her şey var. Mesela azmettiricisi dışarıda geziyor şu anda. Olayı azmettiren, organize eden hiç kimse dokunamadı ona. Yani biz kim olduğunu biliyoruz ama gönül hani yargı onu yakalasın. Yargı yakalamadıysa e, onu şimdi istihbarat örgütleri yakalamıştır. Gel kardeşim sen yirmi yıllık cezadan kurtuldun. Artık benimsin demiştir. Onun için Devlet Bahçeli e, A K P'nin e, dümeninden çıkamaz. İmkansız bir şey. Ara sıra böyle ayar verir. O ayar verme işi de e, yani az duyum çok benim komplo teorim. Şimdi orada bir Fethi Yıldız var, genel başkan yardımcısı, hukukçu. Benim okul arkadaşım, İstanbul Hukuk'ta beraber okuduk. Arkadaşlığımız da var. İşte İstanbul'da Ülkü Ocakları Başkanıydı falan. O böyle hukuku bilir. Aslında e, yapılanları içine sindirdiğini de sanmıyorum. Yani epeycedir görüşmüyoruz, birbirimizden artık haz etmiyoruz ama yakın arkadaşlığımız epey var. O hukuk kafası vardır Fethi'de. O hukukla ilgili açıklamalarını büyük ihtimal Fethi Yıldız yapıyor. Çünkü o yazı dilinden anlıyorum, o cümleler Fethi'ye ait. Ama bugünkü açıklamaları da başka biri yazmış. Yani öyle Devlet Bahçeli'nin özgün fikri yok. Öyle entelektüel bir derinliği de yok. Ama böyle işte A K P'ye ayar veriyor. Bazen herkes <laughs> diyor ki aa tamam Devlet Bahçeli şimdiye kadar işte e, bir sürü seçime neden oldu. Bu da öyle bir şey. Öyle bir şey olmuyor. Artık olma ihtimali de yok. Ama böyle ayar verme işini seviyor. Böyle işte bir tuhaf işler yapıyor. Yürüyerek şey yayınlamış. İşte siz dediniz ya, e, klip yayınlıyor falan.
Evet.
E, demek ki öyle bir şeyden de hoşlanıyor. Sağlıklı olduğunu göstermek için. Onun için Devlet Bahçeli'nin söylediklerini, yaptıklarını valla ben Mehmet Saral olarak ciddiye almıyorum ama e, yani ben almayınca o önemini yitirmiyor. Dese ki kalksa ya böyle şey mi olur? Ne demek halkın seçtiği belediye başkanını cezaevine atmak, böyle hukuk mu olur? Kabul etmiyorum dese Türkiye'de her şey değişir. Ama asla onu söyle, hep mış gibi yapıyor. Böyle bir adım atıyor, bir ayar yapıyor, sonra geri adım atıyor.
Devlet Bahçeli'ye benim duyumlarıma göre bu güvenlik birimleri var. İşte emniyetçiler, mitçiler, polisler, askerler. Bunlardan böyle kendisini milliyetçi diye kimliklendiren güvenlik bürokratları gidip kendisine bir şeyler anlatıyor. Bu APO meselesi de böyle ortaya çıktı. Diyorlar ki şöyle şöyle yapmak lazım, işte böyle yapmak lazım falan. Genellikle onların sözünü dinliyor. O açıklamaları da işte o yirmi iki Ekim'deki hani Öcalan gelsin mecliste konuşsun falan. Ben onun arka planının böyle olduğunu duyuyorum ve düşünüyorum. Duyduklarım da var. Onu da böyle az çok izlediğim Devlet Bahçeli öyle. Şimdi gene kendisi kimsenin sözünü falan dinlemiyor. Gene o güvenlikçiler yanında ama M H P'nin içinde de öyle görünmeyen problemler var. Nedir? Bu APO meselesini M H P tabanı ve yöneticileri ve milletvekilleri henüz içine sindiremedi. Sindiremedi. Hepsi mahcuplar. Bir. İki, Devlet Bahçeli'nin rahatsız olduğunu, işte böyle e, fiziken de artık şey olduğunu, yetersiz olduğunu onlar da görüyorlar. Ona göre düşünüyorlar. Ona göre siyaset belirlemek istiyorlar. Ee, onun için böyle yani M H P bir bütün, işte Devlet Bahçeli'nin ağzından çıkan her şey e, kanun falan öyle bir şey yok. E, bugünlerde eskiden hani daha şeydi, partiye hakimdi. Şimdi hakim de değil. E, ama e, tek başına Devlet Bahçeli asla e, Recep Tayyip Erdoğan'ın yörüngesinden çıkamaz. Sadece ona işte o güvenlikçi birimler bu P K K ile ilgili şey yaptılar. Ee, bir briefing verdiler, böyle olması lazım diye. Ee, ona ona inanıyor, inanmaya devam ediyor. Parti tabanı istemese de, milletvekilleri onaylamasa da o, o yolda devam ediyor. Ee, yani bir bedeli olacaktır e, Devlet Bahçeli açısından ama hani deminki konuya dönersek bunların hepsi siyasetle çözülecek şeylerdir. Devlet Bahçeli o da siyasi bedel ödemezse e, bırakmaz o görevini. E, ne genel başkanlık görevini bırakır ne de A K P'yi desteklemeyi bırakır. Onda ancak bir seçimle olur. Yani böyle Devlet Bahçeli'nin e, o tür tweetlerinden falan A K P ile ayrışacağını sanmıyorum. O yancılığa devam edecektir. Onun için e, ben hani ben ciddiye almıyorum da almak lazım. <laughs> Yani ben ciddiye almasam ne olacak?
Şimdi muhalefete geçmeden önce şunu da sorayım. Hakikaten bu, hani ben gelecektim oraya ama siz önemli bir kısmını zaten izah ettiniz. Devlet Bahçeli'nin bu İmralı süreciyle ilgili tavrı yeni bir şey değil elbette. Bir günde hani Devlet Bahçeli çıktı da Öcalan e, mecliste konuşsun demedi. Bunun bir tabii geçmişi, bir background'u var. E, zaten işte iki yıl e, gibi bir süreç olduğu söyleniliyor. Ama ben e, M H P'yi Devlet Bahçeli'nin bu noktaya nasıl getirdiğini e, çok merak ediyorum. Yani tamam, en hassas konusu ya. Yani bu ülkede M H P dışında hangi parti olursa olsun bunu yapardı ama M H P'nin e, mesela bana sorsalar asla ve asla M H P bu işe girmez derdim her zaman. Yani benim aklım hafsalam hala almıyor. E, başta şehit aileleri olmak üzere M H P'nin kalesi ya. Yani bu konu. Nasıl bu noktaya gelindi? Ve şu anda yine gelen bilgilere göre Devlet Bahçeli e, bu konuda çok ciddiymiş. İşte ülkeyi terörsüz e, günlere getirmek için bu adımlar atıyormuş ama tabii o da e, çok göreceli bir kavram. Anayasa yapıldıktan sonra, bunu hep söylüyorum ben, DEM Parti anayasa konusunda e, kafaladıktan sonra tırnak içinde ya da razı ettikten sonra bir gün bir bakarsınız anayasa anayasa olmuş, e, kurucu değerlerin bazıları yok olmuş anayasadan ama P K K çıkmış, işte bizim şu dediğimiz yapılmadı diye tekrar terörü başlatmış. Buna engel olamazsınız ki. Öyle değil mi?
Yani e, ben biraz daha ileri götüreyim sizin lafınızı. Şimdi M H P'de bir böyle gizli bir ajan yetiştirseniz, şu M H P'yi paramparça et, olmayacak bir şey yap ki bir daha M H P diye bir şey kalmasın. İşte bu APO, P K K meselesiyle gelirdi. Bunu lider söylediği an ertesi gün öyle bir infial olmalıydı ki o oraya, o binanın içine bile girememeliydi. Ama öyle bir şey olmadı ya. Gerçekten yani M H P'de özel yetiştirilmiş bir ajan getirseydiniz şu lafları söyleyemezdi. Söyleyemezdi. Ama Devlet Bahçeli böyle bizim hayal bile edemeyeceğimiz şeyleri söyledi. E niye söylemiş? Efendim Türkiye barış, barış getirecekmiş değil mi? Size bak bugün C H P ile ilgili söylediği şeyi not almışım, okuyun.
Evet.
E, M H P'nin resmi sitesinde Devlet Bahçeli'nin tweet'i galiba. C H P milli güvenliğimiz ve demokrasi hayatımız adına zehirli bir siyasi organdır. Ya behey kardeşim, sen bu Türkiye'ye barışı getireceksin de halkın yüzde otuz otuz beş oyunu alan, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurucu lideri olduğu, altı okundan birinin Türk milliyetçiliği olduğu bir partiye, bir kitleye yüzde otuz otuz beşe zehirli bir siyasi organ denir mi ya?
Bu nasıl bir mantık yani?
Ne güzel söylediniz.
Yüzde onluk demi şirinlik yapacaksın diye halkın yüzde otuz beşine zehirli organ diyemezsin sen. Ve bunu milliyetçilik adına, vatanseverlik adına yapamazsın. Sen bölücülük yapıyorsun. Halkın yüzde otuz otuz beş oyunu alan, tasvip edip ve bu yüz yıllık bir parti. Hani dün de kurulmamış. Atatürk kurmuş. O parti Cumhuriyet'te İstiklal Harbi'ni organize etmiş. İşte altı ok simgesi, bir tanesi Türk milliyetçiliği, Kuvayi Milliyeciler kurmuş. Yani e, Atatürk'ü görmezden geliyorsun, Kuvayi Milliye'yi görmezden geliyorsun, o altı oku görmezden geliyorsun ve haydi diyelim senin gibi. Ya halkın yüzde otuz beşine zehirli bir organ demek ne demek ya? Asıl bölücülük budur ya. Asıl bölücülük bu ülkenin kedisine bile zarar vermeyecek. Diyeceksin ki o kedi bile bizim olacak. Hiç kimseyle bölücülük yapmayacaksın. Sen kendi partin dışında herkese hain diyorsun. Bu mudur milliyetçilik? Bu mudur milliyetçilik? Ha, efendim Dem'le, e, Dem yüzde on, C H P yüzde otuz beş. Yani Dem'le barış, barıştan kimse rahatsız olmaz. Barış da kardeşim, barışırken de yüzde otuz beşine de zehirli bir organ deme, deme, hain deme. Böyle milliyetçilik, böyle vatanseverlik ama bunun adı olsa olsa bölücülüktür ya. Bu Devlet Bahçeli şu anda bence bölücülük yapıyor. Ne demek ya? C H P zehirli bir organ. Hayır. C H P yoldan çıkmış diyebilirsin. Siyasetini beğenmiyorum diyebilirsin. Zehirli bir organ ne demek ya? Ne demek ya? Ve bunu milliyetçilik adına yapıyorsun.
Üstelik, e, C H P ile
Sen ye, ye,
Buyurun.
yedi bin askerini, polisini öldürmüş P K K'nın kurucu liderine gelsin diyorsun. Kurucu önder gelsin mecliste konuşsun. E C H P ne yapsın? O zehirli bir yılan mı C H P? Bu mudur yani? Böyle mi bir vatanseverliği? Yani ülkeyi bölmek isteyen, Türkiye'nin bir kısım topraklarını ayırıp bağımsız Kürdistan kurmak için savaş örgütü kurmuş P K K'yı meclise davet edeceksin. Ona kurucu önder diyeceksin. Gelsin diyeceksin. Yok Malazgirt'te işte miting yapsın, şey yapsın, kongre yapsın. E sonra halkın yüzde otuz beşine zehirli bir organ diyeceksin. Bu mudur vatanseverlik ya?